Selam dostlar, bugün sizlere tronbd.com sitesinden bahsedeceğim. Dostlarım, bu siteye yatırım yapmanız dahilinde herhangi bir yatırımınızın günlük %4'ünü sizlere geri veriyor. Bunu ise istediğiniz şekilde devam ettirebiliyorsunuz. Dostlarım, benim verdiğim açıklamadaki linkten kaydolduğunuzdan emin olun. Buradan e-mail, pasaportunuzu iki defa girmenizin ardından 56 18 23 koduyla girdiğinizden emin olun ve kaydolduktan sonra yanındaki login kısmına tıklayarak da dostlarım giriş yapabiliyorsunuz. Ardından dostlarım giriş yapmanızın ardından karşınıza böyle bir site gelecek. Daha doğrusu ekran gelecek. Basit bir ekran olduğunu görebiliyorsunuz dostlarım. Buradaki şeyler aklınızı karıştırmasın, zaten anlatacağım. Dostlarım, öncelikle yukarıdan zaten buradan language, yani dilinizi seçebiliyorsunuz. Lakin Türkçe bulunmuyor, bunu da söyleyeyim sizlere, o yüzden İngilizce kullanabilirsiniz. Dostlarım, uygulama herhangi bir bonus vermiyor. Bunun sebebi de zaten %4 günlük sizlere geri verdiği için de fazla verdiğini düşünüp dostlarım herhangi bir bonus verme gereksinimi duymuyor. Dostlarım, buradan My Team kısmından dostlarım davet ettiğiniz ailenizi, arkadaşlarınızı hiç fark etmez komisyon alacağınız kişileri burada görebiliyor. Yaptıkları işlemleri görebiliyorsunuz. Örneğin dostlarım, siz iki kişiyi davet ettiniz ve bunlardan %10 komisyon aldınız. Yani dostlarım 100 TL çektilerse 10 TL'sini, iki kişiyi kaydettiyseniz de 20 TL'nizi kazanabiliyorsunuz rahat bir şekilde hiçbir şey olmadan. Dostlarım, para yatırmaya geldiğimizde yatırım yapmamız için burada deposit kısmından dostlarım buradaki kısma ister QR kodunuzu okutarak ister de adresinizi yaparak TRX Tron gördüğünüz gibi yukarıda belirtmişler zaten, minimum 5 TRX yollayarak, yani 4 TL'lik bir yatırım yaparak yatırıma başlayabiliyorsunuz. Hiçbir sorun olmuyor. Dostlarım, diyelim ki para kazananı nasıl çekeceksiniz? Withdrawal kısmından tıklıyorsunuz aynı şekilde ve dostlarım tabii ki de bunu birazdan göstereceğim nasıl olduğunu. Burada gördüğünüz gibi Please Select Wallet diyor dostlarım. Bunu hesabınızın kendi yerinden, yani account setting kısmından ayarlıyorsunuz. Seçtikten sonra dostlarım burada çekmek istediğiniz paranızı ve uygulamaya girerken girdiğiniz şifrenizi giriyorsunuz ve submit diyerek dostlarım paranızı çekebiliyorsunuz. Paranız biriktiyse. Ardından register kısmından dostlarım aslında buralarda çok bir şey yapmaya gerek yok. App kısmı dostlarım önemli bir yer. Eğer benim gibi internetten girmek istemiyor ve uygulamayı telefonunuza indirmek istiyorsanız bu şekilde buraya tıklayarak uygulamayı indirebilir ve kullanabilirsiniz. Activity kısımları dostlarım, uygulama sizlere zaman zaman ödüller vermekte. Buradan onlara ulaşabiliyor. Ve About Us kısmından da dostlarım uygulamanın beyaz kağıdını görebiliyorsunuz dostlarım. Gördüğünüz gibi dostlarım 3 günde kazan gibi büyük 3 günde büyük kazan gibi birçok uygulamanın zaten sizlere ödülleri bulunmakta ve gördüğünüz gibi bir günde %4, aşağı iniyoruz 5 günde %4,5 gibi gibi şeyler söylemekte. Tabii ki de bir günde %4 hepsinden daha fazla olduğu için bunu katılacağınızı düşünüyorum. Tabii ki dostlarım hepsinin farklı farklı olayları var. Aşağı indiğimizde Global Partners'in Binance gibi büyük büyük borsalarda isimler olduğunu görebiliyoruz dostlarım. Benim kullandıklarım da dahil olmak üzere. Yatırımı nasıl yapacağınızı göstermeden önce dostlarım hemen aşağıdan devam edelim. Invest kısmından buranın dostlarım yatırım kısmına geliyoruz.
Burada üstten işte farklı farklı şeyler seçebiliyorsunuz dostlarım. Hepsine tıklayalım biz, rahat bir şekilde kafamız hiçbir şekilde karışmasın. Mesela level 1'de günlük %4'e katılmak istiyorsunuz. Invest diyorsunuz dostlarım. Bunun ardından dostlarım gördüğünüz gibi burada şeyler yazmak. Mesela bizim dostlarım total 52 TRX'imiz var diyelim ki. Confirm diyoruz. Ve dostlarım gördüğünüz gibi Influence User Balance, yani dostlarım kayıt olduğumuzu gösteriyor bu. Kayıt olmamızın ardından dostlarım tabii ki de biz şu an kayıt olmadık ama minimum gösteriyorum. Çünkü biz bir herhangi bir yatırım yapmadık. Kayıt olmamızın ardından dostlarım size günlük %4 veriyor. Bu 30 gün devam ediyor dostlarım. 30 günde %4 kazanıyor ve paranızın oldukça fazlasını geri alabiliyorsunuz. Yani dostlarım bu da 50 trx yatırdığımızda oldukça güzel bir trx getirdiğini söyleyebiliyorum bir ay içerisinde. Tabii ki de dostlarım aşağı doğru indiğimizde örneğin 90 günlük %126, %26 günlük komisyon dostlarım daha fazla kazanabiliyorsunuz. Lakin gördüğünüz gibi minimum trx yatırımı 2000 trx diyor. Yani 1500 TL civarı. Tabii ki de siz bunun fazla fazlasını geri alıyorsunuz. Lakin dostlarım tabii ki de hangisine yatırım yapacağınız size kalmış. Share kısmından dediğim gibi yine arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Live chat kısmından herhangi bir sorun veya sıkıntı olursa ister Telegram ister de WhatsApp kısmından iletişime geçebiliyorsunuz dostlarım. Ve account kısmından da dostlarım işte transaction details, yani para çekme yatırma transfer detayı, Recharge yani para döndürme dostlarım, para yatırma aslında, para ekleme. Withdrawal kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde çok da önemli bir şey olmadığını görebiliyoruz dostlarım. Buradan yine aynı şekilde My Team kısmından takımınızı kontrol edebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi dostlarım uygulama çok basit. Paranızı yatırıyorsunuz ve paranızı kazanıyorsunuz. Bu kadar basit. 50 trx yani 40 TL'lik bir yatırım yaparak bile dostlarım günde %4 bir getiri alarak 30 gün boyunca gayet güzel bir getiri sağlayabilirsiniz dostlarım. Lakin her videoda dediğim gibi bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz araştırıp bakmanızı öneririm dostlarım. Bir sonraki para kazanma videosuna görüşmek üzere. Kanala abone olup video like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla para kazanma videosu için de takipte kalın dostlarım. Hepinize iyi günler.